Selam arkadaşlar, hiç uzatmadan videoya geçelim ama ondan önce abone olmayı unutmayın. Bugünkü konumuz idol katili Selja. Selja idollere fiziksel zararlar veren ve kötülüklerini isteyen biri. Selja daha önce bazı idollerin yedikleri ve içtiklerine bazı maddeler koyarak onları zehirlemeye çalışmış ve bir idolün araba kazası geçirmesine sebep olmuştur. Bazılarında başarılı, bazılarında başarısız olmuştur. Örnek verecek olursak bir idolün portakal suyuna yapıştırıcı koymuş ve idol hastaneye kaldırılmış. İdol hala hayatta ama yine de idolün sağlığıyla oynamış. Başka bir idol benzin içmeye çalışmış ancak bunu başaramamış. Bunun gibi bir sürü örnek var. Ama bunlar da öldürememiş. Bunların yanı sıra öldürdüğü idoller de var. Şu ana kadar iki kadın idol öldürdü. Ve ölen idollerden birinin trafik kazası geçirmesine sebep oldu ve idol trafik kazasından öldü. Uzun zamandır ortalıkta yoktu ama bu sene geri döndüğü söyleniyor. Şu an hedefi Blackpink'ten Lisa, BTS'ten Jimin ve EXO'dan Sehun. Aynı zamanda Jimin'in annesini de tehdit ettiği söyleniyor. Ortada tam olarak bir kanıt olmadığı için Selja şu an serbest ve bu sene içinde bir idol daha zarar vereceği düşünülüyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizce Selja bir idol daha zarar verecek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bay bay.